Herkese yeniden merhabalar. Ben uzman doktor Ezgi Aksoy, çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı. Bir önceki videomuzda sürdürülebilir ebeveynlikten bahsetmiştik. Ve o videomuzda ufacık da kumaş bezlerden bahsetmiştim. Bunun üzerine kumaş bezleri merak eden ve soran çok oldu. Herkes de oldukça şaşırdı. Kumaş bebek bezi nedir? Nasıl kullanılır? Makinede mi yıkanır? Nasıl temizlenir? Hatta diğer sosyal medya hesaplarımda bundan bir yıl kadar önce paylaştığım videoda ülkede infial yaratmıştı. Şimdi bütün bunlara açıklık getirmeye geldim. Nasıl Besteciğim? Sen olsan kullanır mısın?
Çok tatlı. Kesinlikle kullanırım. Hatta yani başıma bir şey gelmeyecekse köpeğim için kullanmak istedim.
Evet, köpeği için kullananlar da çok. Kesinlikle katılıyorum sana. Yurt dışında son derece popüler olan ancak ülkemizde şaşkınlıkla karşılanan çok çevreci, sürdürülebilir ve bebekler için de son derece sağlıklı olan şu kumaş bezleri bir konuşalım bugün. Bu ürünlerin markaya göre değişmekle birlikte dış kısmı sıvı geçirmez olur. İçerisinde kullanılan kumaşlar ve boyalarının hepsi sertifikalıdır ve içerikler tertemizdir. Hazır bezlerin içerikleri konusunda içi hiç rahat olmayan annelerin, babaların aslında kurtarıcısıdır. Bu bezler nasıl kullanılır? Bu bezler genellikle iki parçadan oluşur beste. Dış bez ve iç bez. Yine markaya göre değişmekle birlikte havlu kumaşlardan terikoton, polar pamuk karışımı ya da %100 pamuk ya da kenevir pamuk karışımı iç petler maksimum emicilik için tasarlanır. Dış bezlerin üst kısmında genellikle bebeğin bedenini ayarlamanız için çıt çıtlar vardır. Benim elimdeki markada da ek olarak iç bacak lastikleri bulunur. Örneğin bu bezin yeni doğan boyutuyken şimdi X small'dan small'a, M'ye ve L bedene doğru getiriyorum. Bu şekilde rahatlıkla bedeni değiştirebiliyorum. İç bacak lastiklerini gevşettim. İç pedi içine yerleştireceğim. Şimdi size yeni boyutunu göstereceğim. 2-2,5 yaşındaki bir bebeğin bedenine getirdim. Bu beden değişimini sağlayabilen markalarınki tek beden, yani standart beden olarak satılır. Yani yeni doğan döneminde aldığınız bezi tuvalet eğitimini tamamlayana kadar kullanabilirsiniz. Ve herkesin kafasında tek bir soru: dışkıyı ne yapacağız? İşte geldi çözümü. Tüm kumaş bebek bezi üreten markaların ürettiği liner ya da ara bez adını verdikleri pamuk ince bir örtü. Peki bunu nasıl kullanıyoruz? Bezimizin en üst tabakasına bunu seriyoruz ve bezi bebeğimize bu şekilde bağlıyoruz. Bez değişim zamanımız geldi ve baktık ki bezimizde bir dışkı var. Liner örtümüzle birlikte kıvırıp bu katı partikülleri alıp atabiliyoruz. Bezimizin geri kalan kısmına ise sadece sıvı atıklar geçmiş oluyor ve bunu çamaşır makinesinde rahatlıkla yıkayabiliyoruz. Yine yıkama önerileri ve bakım önerileri markalara göre değişmekle birlikte genellikle 40 derece civarında yıkanması önerilir bu bezlerin. Kaynatmak gerekir mi diye çok soru geliyor. Hayır, kaynatmak gerekmez çünkü deterjanlar ve modern çamaşır makinelerimiz bunu arındırmak için yeterlidir. Hijyen açısından ya da mikrobik açıdan buna çok takılanlar da tabii ki yıkama öncesinde bezleri kendisi ayrıca sudan da geçirebilir. Bilimsel bir bilgi de eklemem gerekir ise dop dolu bir bebek bezi bir insanın iç çamaşırından daha kötü mikroorganizmalar zaten içermez. Bebeklerin dışkıları ve idrarları hastalık yapıcı mikroorganizmaları zaten barındırmaz. Bu bezleri kirli bir şekilde günlerce bekletmediğiniz sürece ve asarak güneşte açık havada kuruttuğunuz sürece de bezlerin bakteri üretmesi gibi bir şey de söz konusu değildir. Yine kafaları çok meşgul eden bir soru daha var. Bu bezleri yıkarken çok fazla su harcamıyor muyuz? Aslında bu konuda da bir bilgi eksikliğimiz var ve tam tersi düşünüyoruz. Hazır bebek bezlerinin üretim sürecinde çok daha fazla su harcanıyor ve bu endüstrinin su ayak izi tahmin ettiğinizden çok daha yüksek. Aslında kumaş bebek bezi rutininin diğer hazır bez rutininden çok bir farkı yok. 2-3 saatte bir değişim yapıp sıvı ve koku geçirmez bir çantada biriktirdikten sonra tek farkı akşam bu bezleri çamaşır makinenizde yıkıyorsunuz ve tekrar tekrar kullanıyorsunuz. Ben iki kızımda da bunun gibi sürdürülebilir bebek ürünleri kullandım. Bunun çok zor ve yorucu olduğunu aslında düşünmüyorum. Çünkü atık çıkartmamak, çöp çıkartmamak ve bebeklerim için en sağlıklı olanı aslında tercih etmiş olmak benim için son derece dinlendirici. Tabii ki atık azaltmanın tek yolu kumaş bebek bezi kullanmak değil. Tüm diğer kategorilerde de sürdürülebilir ürünleri tercih ederek bebeğinize daha iyi bir gelecek sunabilirsiniz. Daha yeşil bir gezegen sağlayabilirsiniz. Tüm dünyada ciddi ekonomik dalgalanmalar, krizler, iklim felaketleri, temiz su ve gıdaya ulaşım problemleri gittikçe artarken tüm diğer ülkelerde sürdürülebilir bebek ürünleri popülaritesini katlayarak artırırken ülkemizde bu tarz ürünlerin hala hak ettiği değeri bulmadığını düşünüyorum. Biz elindekini tekrar tekrar kullanan, eskimemiş kullanmadığı ürünleri birbiriyle paylaşan, gıdaları mümkün olduğunca israf etmemeye çalışan bir toplumduk. Yeniden bu bilinci ve duyarlılığı da kazanabiliriz. Belki de bu video bunun için bir vesile olur. Kumaş bebek bezleri sürdürülebilir ürünlerden yalnızca bir tanesi. Sen kendi evinde neler uyguluyorsun ve hangi sürdürülebilir ürünleri kullanıyorsun? Bu deneyimlerini benimle paylaşmanı çok isterim. Bu konuyu daha çok konuşarak, anlatarak ve paylaşarak çevre bilincini yeniden kazanabiliriz. Bu bilinci umuyorum hep birlikte yayıyor oluruz. Beğenip paylaşmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.